Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Uzun zaman sonra tekrardan merhabalar. Bugün e, web site üyeliği sistemi yapacağız. E, nasıl bir sistem? Ondan bahsedeyim. E, web siteden kayıt olacak ve launcher'dan giriş yapabilecek. Tabii ki de web sitesine e, giriş yapıp giriş de yapabilecek. Oradan kendi profilini görüntüleyebilecek. Bunu da yapacağız. Profil sayfası vesaire. E, bunu launcher'la nasıl entegre edebileceğinizi göstereceğim. Ee, uzun zamandır video atamıyordum. Kusura bakmayın, ben de güzel bir seriyle geri dönüş sağlamak istedim. Launcher yapım serisinin yine bir onun içerisinde bir kategori olarak barındıracağım. İsterseniz başlayalım. Şimdi e, ilk öncelikle yapmamız gerekenlerden bir tanesi XAMPP e, server'ını kurmak. Bu e, bizim lokal serverımızda çalışmamızı sağlıyor. Hemen size nasıl indireceğinizi göstereyim. XAMPP diyorum ve direkt karşımıza geliyor zaten. Buradan tekrardan hızlı olması göstereyim. XAMPP yazdık buraya. Gördüğünüz gibi ilk çıkanı basıyorum. Burada Windows, Linux ve macOS için e, indirme seçenekleri var. Buradan hangisini kullanıyorsunuz indirip basit bir şekilde kuruyorsunuz. E, eğer yapamazsanız da zaten YouTube'da bir sürü kurulum videoları var ve burada da videosu varmış hatta. Evet, bunu kapatabilirim. E, şimdi yapmam gereken e, bunu kurduktan sonra arkadaşlar C diskinizin e, XAMPP klasörünün içerisinde htdocs diye bir klasör var. Bu klasörün içine ben e, dosyamı oluşturuyorum. Web e, site üyelik sistemi diyelim. E, burada ilk siz açtığınızda birkaç dosya olabilir. E, hazır bir site template oluyor genelde burada. E, bunu burada silip bu klasörü oluşturun. İsterseniz ismini farklı da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Sağ tıklayıp e, kod ile aç diyorum. Ve e, editörüm de direkt bu klasöre gidilmiş bir şekilde geliyor. Şimdiki yapacağım işlemler e, P H P kontrol yani e, XAMPP kontrol panelime geliyorum. E, Apache ve MySQL serverlarımı başlatıyorum. İkisinin de admin panellerine giriş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi benim e, orada oluşturduğum klasörümü hemen buraya getirdim. E, burada da gördüğünüz gibi bir phpmyadmin var. Hemen bir database oluşturalım. Ben önceden denemiştim. Web site üyelik diyorum ve U T F general C yapalım. Oluştur dedim. E, users diyeceğiz. Ve bunu beş yapalım. Git klasör, git butonuna bastım. İlk öncelikle bir I D'miz olması gerekiyor. Her kullanıcıya ait birer I D vereceğiz. Uzunluk değerler on bir olacak ve e, primary olacak. Bu ne demek? E, mesela Mehmet'e bir I D'sini verdi. Mustafa'ya iki I D'sini verdi. Yani sürekli bir artış sağlayan bir değer. Kullanıcılara mesela database'den bir veri çekeceğimizde şu I D'deki kullanıcının verisini çek dediğimizde bizim işimizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak username olacak. Bu varchar elli olsun.
E, burada e, hemen e-mailimiz olacak. Bu da elli olsun. Varchar. Bir de password'umuz olacak. Bunu P W D yapalım direkt. Varchar yirmi beş olsun. Ve burada da create date. Varchar olsun. Bu varchar olmayacak, pardon. Yani oluşturma tarihi. E, date time ve current timestamp olsun. Hatta şunu creation yapalım. Creation date, oluşturma tarihi daha iyi olur. E, tamam. E, bakalım eksik bir şey var mı? Yok. Kaydet butonuna bastım. Ve gördüğünüz gibi geldi. Şimdi hemen e, editörüme gelelim. Şuradan editörüme geliyorum. Ve sağ tık new file diyerek bağlantı nokta P H P klasörümü oluşturuyorum. Daha doğrusu dosyamı oluşturuyorum. Birazcık yakınlaşalım. Hemen P H P etiketlerimizi açalım. P H P açtım etiketlerimi. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Burada e, bizim database'imize bağlanmamız lazım. İlk öncelikle host değişkeni oluşum. Host eşittir. Biz lokal bir serverda çalıştığımız için ismi localhost. Evet. Ardından e, bir tane daha variable oluşturuyorum. Username olacak bu. E, bu username'imiz root. Eğer e, bu kontrol paneli, yani localhost'u kurarken bir şey değiştirmediyseniz direkt root olarak e, gerçekleşir. Bu database'e bağlanırken kullanacağımız hesabın kullanıcı adı. Hemen e, password değişkeni oluşturuyorum. Password eşittir. Genelde arkadaşlar e, hiçbir şekilde ellemediyseniz bu boş olur yani. E, nasıl desem? Bunları isterseniz kurarken değiştirebiliyorsunuz ama yani hiç ellemediyseniz boş olur. Bu şekilde bırakabilirsiniz ellemediyseniz. Ve e, bir de database'imiz olacak. Database eşittir. Database'imizin ismine bakalım. Web site üyelikmiş. Hemen şuradan kopyalayalım. Allah. Kopyaladım, yapıştırdım buraya. Buraya bu şekilde noktalı virgülümü koydum. Aşağıda şimdi e, connection diye bir değişken oluşturacağım. Con mysql diye bir komutumuz var. Mysql connect diye. Bunun içine e, bizim database'e bağlanmamızı sağlayacak bu komut. Buradan e, host diyorum. E, username diyorum. Sırası çok önemli bunların. İlk önce server'ın ismi, sonra kullanıcı adı, şifre ve database olarak e, gireceğiz. So, ardından password, ardından da database. Database. Tamamdır. Noktalı virgülümü koydum. Bir de e, bizim buna bir charset yapalım. MySQL e, set charset diyelim. Öncelikle e, buradan connection'ımı çağırmak istiyorum. Ve ardından da e, char setini belirleyelim. U T F sekiz olsun. Bunu neden yapıyorum? Çünkü arkadaşlar e, nasıl desem, Türkçe harfler İngilizce'de olmadığı için, yani yabancı e, dillerde olmadığı için hata verebilir. Database bunu düzeltip kaydediyor. O yüzden böyle bir şey yaptık. Hemen bağlantımızı test edelim. Bakalım verilerimiz doğru yazdık mı? If diyorum. Connection diyorum. Hemen burada şeylerimi açtım. Eğer connection varsa echo e, bağlantı başarılı yazalım. Şöyle nokta virgül koydum. Else zaten e, bizim hatamızı direkt verecektir bağlanmadıysa. Şöyle şunu sildim yanlışlıkla. Şu şekilde, tamam. Hemen geldim. Buradaki kısma, buraya nasıl geldiğimi soracak olursanız da buna basarak gelebilirsiniz. Bunun içine bastım. Bakın bağlantı nokta P H P var. Bağlantı başarılı dedi. E, demek ki verilerimizi doğru girmişiz. Bunları. Buradaki e, işte dolduracağımız kısımları. Şunu silebilirim. İşime yaramayacak çünkü. Artık e, yeni dosyamı oluşturabilirim. Kayıt nokta P H P. Evet, şimdi bu da ne yapacağız? Hemen onlardan size bahsedeyim. Burada kayıt formumuz olacak ve birkaç tane işlem yapacağız. İsterseniz başlayalım. Öncelikle e, nasıl desem H T M L formunu oluşturmadan önce burada bir adet tanımlama yapmamız lazım. Şurada P H P etiketimi açtım tekrardan. Burada include komutunu kullanacağım. Include nedir? Ee, bir dosyayı, mesela ben bağlantı dosyasını, bağlantı P H P dosyasını kayıt nokta P H P'ye dahil edeceğim. Bunu da include komutunu kullanarak yapacağız. Çift tırnağımı açtım. Bağlantı nokta P H P yazarak yapabilirim. Ardından e, artık tasarımlarımıza geçebiliriz. Bu tasarımı yaparken şunun şeyini değiştireyim, daha kolaylık oluyor benim için. Evet. H T M L olarak yaptım. Burada Bootstrap kullanacağım. Bootstrap kullanacağım. Bootstrap. Hemen buradan read docs diyorum. Biz tasarımla uğraşmayalım diye. Hemen e, burada gördüğünüz gibi include bootstrap C S S and J S. Yani dahil edilmiş Bootstrap, yani Bootstrap C S S ve JavaScript'in dahil edilmiş halini burada alabilirsiniz. Hemen kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Title'ını değiştirelim. İsterseniz buradan gözlemleyerek gidelim. Hemen şuraya e, H T M L kayıt nokta H T M L. Gördüğünüz gibi Hello World geldi. Ben buradaki Hello World'u kaldırıyorum. E, buraya bir adet div açacağım.
Ama ondan önce şunun title değiştirelim. Title'ımız e, web site üyelik sistemi olsun. Hemen body'min içerisine geliyorum. Bir adet nokta container diyorum. Bu şekilde oluşturabilirsiniz ve içine bir de kart oluşturacağım. Ee, bakalım. Hemen şu şeyi ha, şurada aynen gitti, tamam, düzenlendi. Evet. Burada e, ben buradan alacağım şeyi de yine formumuzu da buradan alacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir e, formumuz var. Hemen şunu şuradan kopyaladım. <clears throat> Buraya yapıştırdım. Bunları düzenleyeceğiz. Ama e, yine bir e, Bootstrap class'ını kullanacağım ben burada. Bunları içten boşluk vereceğim. P, X, P beş diyerek. Bakalım. Gördüğünüz gibi e, içten boşlukları verdi bizim için. Tamamdır. Eğer bunları vermeseydik nasıl gözükecekti peki? Pardon. Şurada şunları vermeyelim bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapışmış olacaktı ama biz verdiğimizde bu şekilde gözüktü. Tamamdır. Şimdi öncelikle e, ben buraya bir action tanımlayacağım. Bu action'ımız da bizim kayıt nokta H T M L olacak. Ben bunu P H P yapayım. E, biraz önce de, birazdan değiştireceğiz çünkü ismini. Ve buraya bir adet metot gireceğiz. Post metodu kullanacağız. Evet, devam edelim. Şimdi burada e, hemen şunları bir karıştırmadan bu şekilde yapalım. Şu form check'e ihtiyacımız yok. E, hepsine birer name verelim. Bu, bunun ismini e, kayıt ol yapalım. E, bu e, parola olsun. E, email şöyle yazalım. Bir tane daha alalım şöyle. Üstte de username olacak çünkü. Şunu da e, user kullanıcı adı yazacağız, pardon. Kullanıcı adı. Tamam. Bir bakalım. Evet, güzel oldu. Ee, istersen şunun ismini değiştirmek isterseniz burada butonlar olması lazım. Gördüğünüz gibi buradan değiştirebilirsiniz renkleri. Buton çeşitleri burada var. Ben e, bu yani secondary sanırım, ha, primary'ymiş. Bunu sevdiğim için bunu kullanacağım. Evet. E, şunu kapatabilirim. Tekrardan e, formuma geldim burada. Şimdi buradaki yazıları değiştirebiliriz. Bunu e, şu kullanıcı adındakini silelim. Bunu. Bunu parola kısmına ekleyelim. Ve şunların rengini şurada style ekleyerek color red diyeceğim. Renkleri kırmızı olsun. Hepsini, şunun ikisine de ekleyelim. Ya uyarı gibi, uyarı niteliğinde bir şey olsun. Bu da e, ne demek? E, mail adresinizi, mail şöyle yazalım hatta, email Adresinizi kimse ile paylaşılmayacaktır. Tamam. Aynısını buraya da yazacağım. Şurada bir tırnağı unutmuşuz. Şunu da sildim. Şuraya aynısını yapıştıralım. Parolanız diyelim. Parolanız. Adresini, parolanız kimseyle paylaşılmayacaktır. Bakalım. Aynen. Tamam. Çok güzel. Burayı hallettik. Ee, bir de bunlara name vereceğiz. Şunları silelim. Gereksiz. Şöyle. E, bunda var mı? Bunda yokmuş. Tamam. Şimdi şunlara bir adet e, name verelim. Hemen şuraya geldim. Name. Bununki username. Tamam. Bununki name email. Bununki de name password. Tamam. Yanlış yazdım. Password. Tamam. Buna da e, name btn save diyelim. Evet, buradaki ayarlama, ayarlamalarımız bitti. İsterseniz e, kodlarımıza geçelim. Yani kayıt işlemlerimize geçelim. Hemen buraya geliyorum. Artık bunun ismini değiştireyim ama ilk önce değiştirmeden önce bir görelim şurayı. Bir hatamız var mı diye. Yok. Tamam, artık ismini değiştirebilirim. Hemen kayıt nokta P H P yapıyorum artık bunu. Ve buraya yenilediğimizde artık gelmeyecek. Çünkü buraya P H P yazalım. Tamam. Artık e, sayfamız geldi. Şu şekilde yapacağız. Öncelikle e, if isset diyorum. Isset eğer bir veri girilmişse, e, yani bir butona basılmışsa veya onu kontrolünü sağlayacağız. Burada e, parantezimi açıyorum. Post metodunu kullanacağız. Post metodunu kullanacağız. Çünkü burada e, formumuza metot olarak post metodunu tanımladık. Burada <clears throat> neye basıldığını anlamamız gerekiyor. Yani bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Button save butonuna. Button save butonuna basıldığını, basıldığını kontrol edeceğiz yani. Hemen if parantezlerimi açtım. Şimdi ilk öncelikle bir name değişkeni oluşturuyorum. Eşittir <clears throat> e, dolar post diyorum. Şurada bunun yerine şunu kullanacağım. Yanlış yazdım. Buraya e, ne yazacağız arkadaşlar? Şuraya <clears throat> bu arada şu parantezleri açmayacağım. Buraya name değişkenini hangi e, şeyden alacağız? Input. Hangi input'tan alacağız? Ben username'den alacağım. Name değişkeni çünkü username kısmına tanımlı. Username. Tamam.
Bir adet e-mail alalım. Bu da tekrardan aynı şu şekilde yapalım hatta. Şurayı direkt yapıştıralım. Bununkini neyden alacağız? E-mail'dan alacağız ismini. Şuraları noktalı virgülü unutmayalım. Bir tane daha yapıştıralım. Buraya da şöyle password olsun. Bu password'u bir dahaki bölümde şifreleyip launcher'da da çözümleyeceğiz. Onları da göstereceğim. Evet. Bu username değil. Password olacak. Tamam. Şimdi artık kullanıcı ekleme kısmına gelelim. Yine bir e, değişken oluşturuyorum. At user diyelim. Eşittir e, insert into. Insert into ne demek? Ekle demek. Tabloya bir veri ekleyeceğiz. Hangi tablomuza? Users'tı tablomuzun adı yanılmıyorsam. Aynen. Users tablomuzdu. Users. Ondan sonra buraya e, bizim tablodaki şeylerimizi gireceğiz. E, değer ekleyeceğimiz e, nasıl diyeyim, sütun oluyor sanırım bunlar. Aynen, sütunları gireceğiz. Ve buraya values, değerler. Değerler de bizim burada ekleyeceğimiz, yani kullanıcının girdiği değerleri ekleyeceğimiz veriler olacak. Tamam. üç tane var zaten. Şunları ekleyeceğiz. Hemen isterseniz bunları onun içine koyalım. Name, email ve bir de password olması lazım. Password, tamam. Users'ta da neler var? Ee, username var. Email var. Bir de P W D yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Evet. Şimdi e, bu komutumuzu girdik. Şuraya noktalı virgülümüzü unutmayalım. Şimdi ne yapacağız? Ee, artık bizim bunu kaydetmemiz lazım. Yani bu sorguyu çalıştırmamız lazım. Nasıl yapacağız bunu da? Şöyle save user, yani kullanıcıyı kaydet diyerek mysql alt tire query Q U R komutunu kullanacağız. Query sorgu demek biliyorsunuz. Bu sorguyu kaydedeceğiz. Şimdi bu sorgumuz ne olacak bizim? İlk öncelikle connection çağırmam lazım, bağlantımızı. Ardından da add user çağırmam lazım. Tamam, bunu ekledik. If diyorum, eğer e, save user, eğer user kaydedildiyse e, echo diyorum bu şekilde. Şöyle açalım. Burada ben e, şey kullanacağım. Şöyle Bootstrap kullanacağım yine. Buraya da echo yazalım. Şuraya gelelim. Buraya alert yazarsak bize bildirim verecek şeyleri bulabiliriz. Gördüğünüz gibi bizim bildirimlerimiz burada. Şununla şunu kullanalım. E, bakalım success hangisiymiş? Şuymuş. Tamam. Şuradan şunu bakayım, direkt yapıştırsam sorun olur mu? Olmaz. Tamam. Buradan da e, danger'ı alalım. Warning nasılmış? Tamam, bu değil. Danger'ı alalım. Şöyle. Danger'ı aldım, bunun içine yapıştırdım. Tamam.
Oldu. Ee, şunların e, yazılarını değiştirelim. Kullanıcı e, dur, başarıyla kayıt oldunuz diyelim. Başarıyla kayıt oldunuz. Tamam. Buraya da e, kayıt e, işlemi sırasında sorun yaşandı diyelim. Tamam. E, bir de şuraya MySQL close diyelim. Bağlantımızı kapatalım. Burada kapatacağımız bağlantımız da connection bağlantısı. Tamamdır. Evet, kayıt işlemlerini gerçekleştirdik. Bir hatamız var mı diye kontrol edelim. İsterseniz bir deneyelim. Bakalım şuraya. Şu tabloya geldim. Şimdi şöyle bir F beş atalım. Tamam. Kullanıcı adı diyor. Ben Mehmet diyorum. Mail adresim geldi. Parola. bir iki üç kayıt ol dedim. Heh, şurada şöyle bir şeyimiz var. Onu düzeltelim. Şuraya type email demişim. Şunu text diyelim. Tekrardan yazalım. Buraya Mehmet diyelim. Ee, Mehmet Erbıçakçı ve bir iki üç. Kayıt ol dedim. Başarıyla kayıt oldunuz dedi. Bakalım buraya eklenmiş mi? Yeniledim sayfamı. Gördüğünüz gibi e, I D'm bir, kullanıcı adım, mailim, password'um ve oluşturma, hesabımı oluşturma tarihim geldi gördüğünüz üzere. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, kullanım sitemizin aslında birazcık e, iskeletini bile oluşturduk yani. Bir dahaki videoda giriş yapmayı yapacağız. E, ardından launcher'ımıza entegre edeceğiz. Bir bağlantı kuracağız. Sonraki videoda da profil sayfasını oluşturup <clears throat> Launcher'da bu şifreli veriyi çözümleyip kaydedeceğiz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama video bitirmeden önce size şu yazdığımız kodları açıklamak istiyorum. Ee, çünkü bazı arkadaşlar hani yeni başladığı için anlamayabiliyor. Tekrardan baştan anlatalım. Şurayı şuraya tekrardan girelim. Tamam. Şimdi e, öncelikle bir videonun başında bağlantı dosyası oluşturdum. Bağlantı nokta P H P. P H P etiketleri içerisinde host değişkeni, username değişkeni, password değişkeni ve database değişkeni oluşturdum. Ve bunlara e, hostumu, kullanıcı adımı, e, parolamı ve database'imi girdim. Eğer siz harici, yani nasıl desem bir web hosting vesaire aldıysanız buraya size verilen hostname'ini, username'ini, parolasını gireceksiniz. Bu database yine değişmeyecektir. Database'imiz de şurası. Evet. Ardından e, bu connection'ı e, bir değişkenle tuttuk ve MySQL komutu ile bunları e, bir nasıl desem işte MySQL connect komutuyla database'e bağlandık ve bir adet charset oluşturduk U T F sekiz kullanarak. Ardından kayıt nokta P H P dosyasını oluşturdum. İlk önce include yani bağlantı nokta P H P'yi kayıt nokta P H P'ye dahil ettim.
Ardından e, bir H T M L iskeleti oluşturdum. E, ve Bootstrap kullanarak formumuzu dizayn ettik. Burada küçük düzenlemeler yaptık formumuzda. Eklemeler, düzenlemeler, silme işlemleri yaptık. E, bunlara birer name verdik. Şurada gördüğünüz gibi bu name'leri verdik. Bunları eklerken kullandık. Gördüğünüz gibi butonlarımıza ve e, buna da verdik password. Ardından e, hemen sorgu işlemlerimize geçtik. Yani kullanıcıyı kaydetme işlemlerine geçtik. Burada isset, buradaki satır, kod satırını tek tek açıklayacağım. Çünkü asıl işlem burada çünkü. Buraya hani videoları izleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi şurada isset dedik. Isset bize butona basıldığındaki e, yapılacak şeyleri burada, yani basıldığında şu işlemleri yapsın diye bir komut girdik aslında. E, ve post, yani bir şurada formumuzun içinde çünkü bu butonumuz ve metodumuz da post. Onun için post kullandık. Farklı farklı metotlar da var. E, sonra button save'e basıldı. Ardından name değişkeni oluşturdum. Yine post metoduyla alarak bunu username'den aldık. Buradaki e, input'tan. Ardından e-mail'ıma tekrardan e, e-mail adlı input'tan aldım ve password'umu da yine e-mail adlı, pardon, e, password adlı input'tan aldım. Ee, daha sonra add user diye bir sorgu oluşturdum. Bu sorgumda e, kullanıcı ekleyeceğimi belirttim burada insert into diyerek. Ve hangi tabloda olduğunu, tablonun içerisinde hangi verileri, e, hangi sütunları ekleyeceğimizi söyle gösterdim. Ve sırasıyla bunları yazdım. Yani name'e bunu, e-mail'i buna, password'u da buna ekleyeceğim dedim. Kaydettim ardından ve burada da sorgumu çalıştırdım. E, save user adlı bir değişken oluşturdum. MySQL query dedim. Sorguyu çalıştırır. E, ve connection'ımı getirdim ve add user, e, burada e, sorgumu yazdım buraya. Direkt bir değişkenle tuttuğum için kolay bir şekilde buraya yazabildim. Ve eğer e, kullanıcı kaydedildiyse böyle bir mesaj ver dedim. Bootstrap kullandık çünkü burada ve bizim işimizi acayip şekilde kolaylaştırdı. Güzel bir tasarımla elde etmiş bulunduk. Ee, eğer işte e, nasıl desem kayıt olduysa başarıyla kayıt olduğunuz yazısı yazdırsın dedik. Ee, else eğer bu durum karşılanmadıysa, yani kullanıcı kaydedilme, kaydedilmediyse kayıt işlemi sırasında sorun yaşandı dedim. Ee, ardından da bağlantımı kapattım. Bağlantıyı kapatmak da önemli. Açık kalmasın yani, e, herhangi bir açıkta açık bırakmasın yani. Evet, kod satırlarımızı açıkladığımıza göre videomuzu bitirebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bayın. Allah'a emanet.